Galatasaray'dan Bir Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın resmen anlaşmaya vardığı forvet oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Geride bıraktığımız sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'da transfer hareketliliği yaşanıyor. Angelino transferi sonrası gözler Icardi'ye çevrilirken sarı kırmızı camiadan bomba bir transfer hamlesi daha geldi. Daha önce Beşiktaş'ın anlaştığı Halil Dervişoğlu ile anlaşmaya varan milli yıldızı kadrosuna kattı. İşte yılın transfer çalımı. Kadrosunu güçlendirmeye devam eden Cimbom transfer sezonunda da adımlarını dikkatli bir şekilde atıyor. Okan Buruk yönetiminde transferde hareket eden yönetim kesenin ağzını açtı. Galatasaray'ın ilk flash transferi Leipzig'ten oldu. İspanyol oyuncu Angelino bir yıllığına kiralık olarak transfer edildi. Tecrübeli oyuncu takımla birlikte kampa katıldı. Galatasaray diğer yandan herkesin merakla beklediği Icardi transferinde mutlu sona ulaşan Galatasaray, Arjantin yıldızı ikna ederek anlaşmaya vardı. Icardi'nin kısa süre içerisinde resmi olarak açıklanması bekleniyor. Transferde yılın onayı. Transferde hızlı günler geçiren takımlardan Beşiktaş ve Galatasaray Halil Dervişoğlu için karşı karşıya geldi. Önce Beşiktaş ile anlaşan milli oyuncu kararını değiştirerek Galatasaray ile anlaştı. A Spor'a konuşan Sabah Spor Beşiktaş muhabiri Ogün Şahinoğlu transfer süreciyle ilgili çok çarpıcı detaylar verdi. Beşiktaş Brentford ile anlaştıktan sonra imzalar için evraklar hazırlandı. Ama Dervişoğlu son anda Galatasaray ile anlaştı. Beşiktaş imza töreni için hazırlık bile yapmıştı. 4 yıllık ve 20 milyon TL'lik bir anlaşma sağlanmışken beklenen evrakların Beşiktaş'a gelmemesi sebebiyle transfer iptal oldu. Beşiktaş sağlık kontrolü ve imza töreni için hazırlıklar yaptı ama daha sonra Halil Dervişoğlu'na hiçbir şekilde ulaşamadı. Galatasaray 4 yıllık anlaşma sağladı. Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray yeni sezon öncesi transfer çalışmaları kapsamında bonservisi Brentford'da olan milli oyuncu Halil Dervişoğlu'nu 4 yılına renklerine bağladı. Oyuncu kısa süre içerisinde İstanbul'a gelecek. Daha önce iki defa sarı kırmızı ekipte kiralık olarak forma giyen milli oyuncuyu Beşiktaş'ta kadrosuna katmak için girişimlerde bulunmuştu. Siyah beyaz ekibin teknik direktörü Şenol Güneş'in Beşiktaş ismini kullanıp kulüp ile pazarlık yaptı dediği Dervişoğlu Galatasaray'a imza attı. Sarı kırmızı ekip yerli forvet listesine yer alan Umut Nayir'in Fenerbahçe ile sözleşme imzalamasının ardından bu bölgedeki açığı Halil Dervişoğlu'ya doldurdu. Daha önce iki defa sarı kırmızı ekipte kiralık olarak forma giyen milli oyuncuyu Beşiktaş'ta kadrosuna katmak için girişimlerde bulunmuştu.
Siyah beyaz ekibin teknik direktörü Şenol Güneş'in Beşiktaş ismini kullanıp kulübüyle pazarlık yaptığı Dervişoğlu resmen Galatasaray'a imza attığı sözlerini kullandı. Sarı Kırmızı ekip yerli forvet listesinde yer alan Fenerbahçe ile alınan Umut Nayir anlaşmasının ardından o bölgedeki açığı Halil Dervişoğlu ile doldurdu. 2021 yılında Brentford'dan yarım sezonuna kiralık olarak Galatasaray'a gelen Halil Dervişoğlu bir sonraki sezonda yine bir yılına kiralanmıştı. Fakat oyuncu istenen performansı gösterememişti. Galatasaray formasıyla Süper Lig'de 40 maça çıkan Halil 7 gol ve 3 asist katkısı yaptı. Oyuncunun güncel piyasa değeri arkadaşlar 2 milyon avro. Evet arkadaşlar, siz bu transfer açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınıza soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir dahaki transferlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hepinize hayırlı akşamlar.